Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle bitmiş bir peçete rulosundan ahtapot yapacağız. Ahtapotun kaç tane kolu vardır? Tam tamına 8 tane kolu vardır. İşte bu yüzden de bakın böyle peçete rulomu 8 tane olacak şekilde şeritler keseceğim. Çocuklar, keserken size birkaç bir şey söyleyeyim. Biliyor musunuz? Ahtapotlar saklambaç oynamayı çok severler. Vücutlarındaki pigmentler sayesinde mesela bulunduğu bir yer kahverengi ya, benim ahtapotum da hemen kahverengi olabilir. Mesela ahtapotumun bulunduğu yer yeşilse hemen ahtapotum yeşil renkte olabilir. Tamam mı? Ve benim ahtapotumda kemik ve kıkırdak da olmaz. Mesela kayalıkların arasında denizin içinde hemen böyle küçücük bir boşluk varsa ahtapotum hemen oraya kolaylıkla girebilir. Dediğim gibi çünkü ahtapotlarda kemik ve kıkırdak da bulunmaz. Bakın böyle 8 tane kestim. Tamam mı? Ahtapotumun kolları hazır. Ve şimdi ahtapotuma ne yapacağım? Gözlerini yapıştıracağım. Hemen ahtapotumun gözlerini de yapıştırıyorum. Bakın böyle gözler hazırlamıştım öncesinde. Hemen gözlerimi de yapıştırıyorum. Ve ahtapotuma ağız çizeceğim. Ahtapotuma ben kirpik de yaptım ama tabii ki ahtapotların kirpikleri olmaz. Ama hayal gücümde varmış gibi düşünüyorum. Bakın ahtapotum hazır ve daha böyle ahtapotumun kollarını da süsleyebilirsiniz. Bakın ahtapotum 8 kollu.